Şampiyonluğunu ilan etmesinin ardından transfer sezonuna hızlı bir giriş yapan Galatasaray, Alman yıldız Leroy Sane'yi kadrosuna katmıştı. Victor Osimhen için de transfer çalışmalarını yürüten Sarı Kırmızılılarda orta saha oyuncusu Mario Lemina için yeni bir transfer iddiası ortaya atıldı. El sıkıştı. Suudi Arabistan basınından Ar-Riyadiyah'ın haberine göre, Al-Şabab, Mario Lemina ile görüşmelere başladı ve oyuncuyla el sıkıştı. Haberde Al-Şabab ile Galatasaray arasındaki görüşmelerin ise sürdüğü aktarıldı. Gabonlu orta saha ile anlaşma sağlandığı ifade edilirken resmi açıklamanın önümüzdeki günlerde gelmesi bekleniyor. Galatasaray performansı. Galatasaray formasıyla sezonun ikinci yarısında Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda toplam 16 maça çıkan Mario Lemina, 1001 dakika süre aldı ve 1 gol, 2 asistlik skor katkısı verdi.